Herkese merhaba arkadaşlar, ben Demirkan. Bugün sizlerle bir korkunç oyun serisi başlatıyorum. Yanımda BerenAda var.
Merhaba arkadaşlar, ben Ben Selam. F N F üç oynuyoruz. Ağzıma sıçacağız, çok bağıracağız. Facecam yok. Ekran kapalı. Ay, ekran diyorum.
Bir de akşam annem.
Klavyeyi tutuyorum ben.
<laughs>
Bak bu şey tablet, tamam mı?
Ben bilmiyorum.
Tablet bu.
Ha.
Tabletten kameralarla bakıyorsun. Normal biz engelliyiz bu oyunda ama güvenliyiz, tamam mı?
Buradan nasıl?
Klik yap. Bunlar şimdi ah kalbim ağrı girdi lan korkudan. <laughs> Bak. Bak bunlar gerekmediği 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 sürece bekle.
X demek istiyorum. Ya buradan nasıl çıkacağım şimdi?
Gerekmediği sürece bunlara basmayacağım, tamam mı?
Ya çok korkuyorum. Şimdi
Kanka bende kalp var ya.
akşam uyurken.
Sen la poster lan, poster bir şey değil.
Hanım! <gasps> Aha şurada bir şey var.
Hayır ya, yok. Springtrap falan hep burada ya.
Arkadaşlar dördü indireceğim bundan sonra. Korkuyorum. Ondan sonra Outlast falan sikecek benim. Sizin için yapıyoruz hepsini. Değil mi Beren?
Oyuncak yani. Ha? Ben sana bunun hikayesini anlatayım mı kanka?
Ya yok ya, ben bulurum onu.
He, bulur. Anlatayım ya ben.
Yok anlatma.
Arkadaşlar belki bilmiyordur.
Ya gerek yok.
Ben anlatayım yine de.
He sen şimdi onun hikayesini anlat, ben daha buradan mal mal şeyler.
Şimdi beş galiba beş çocuk F N F birin hikayesini anlatıyorum. beş çocuk şimdi bir gün doğum gününe, birisinin doğum gününe gitmişler. Burada da gitar var bildiğiniz gibi. Ee, bir gün e, Freddy falan gerçek normalde insanlarmış bunlar. Sadece kon, kostümmüş bunlar. Çocuğun bir tane yaş, yaş pastası var. Adam Foxy çocuğu, çocuk Foxy'yi sinirlendiriyor. Senin düzenin çok bozuk falan diye. Foxy de çocuğun kafasını, ay çocuğu bıçaklıyor. Pasta yerine, pasta yerine oradan bıçak çıkıyor. Çocuğu bıçakla öldürüyor. Tüm çocukları öldürdükten sonra bunlar, heh, o sesi attı. Şimdi sıçacak. Gelecek Springtrap ağzını sıçacak. Anlatayım ben. Sonra arkadaşlar e, bu yaratıkların yani oyuncakların kafalarını çocuklara veriyorlar. Çocuklar çocuklara takıyorlar. Çocuklar bunlar şey oluyor. Canavar oluyorlar. Şu F N F şu şurada mouse'a göster, bunlar oluyorlar. Gitarın kancanın olduğu yer.
Hmm.
Onlar oluyorlar. Ee, bu çocuklar normalde şey zarar vermiyor. Bunlar oyun oynuyor. Adam da engelli olduğu için bunlara zarar veriyor sanıyor ve ölüyor. Ben böyle biliyorum. Pe e, siz benden daha iyi biliyor olabilirsiniz. Ben e, pek hatırlamıyorum. Ben bildiklerimi söyledim.
Beren korkuyor.
Lan niye korkuyorsun ya?
Bakmak istemiyorum.
Aa Beren yapma şunu.
<laughs> W A S D'de bir şey yok bu oyun sadece mouse'la ilgili.
Minecraft alışmış. Şuradalar.
Hayır.
E, e, e falan buradan çık.
Sen yapıyorsun ya o sesi.
Niye?
Play audio yapıyorsun. Sen canavarların oraya gelmesi için ses yapıyorsun.
Ha.
Allah, oyunu ilk defa oynadığı için.
Ya şundan korkuyorum ya. Yapma Beren hiçbir şey. Vallahi yapma. Anasının anasını şuraya vallahi. Bakalım kaç gün kalabileceğiz. Yapma Beren.
Normalde oyunda beş gün var.
Burada. Oh be.
Geçtik çak.
Oh be.
Heh, oyun oynatacak şimdi. Oyun oynatacak, görürsün şimdi oyunu.
Yeah. Bu ne lan?
Bekle bekle, bir şey olmuyor. Heh, oyun oynayacağım.
Ne yapacağım?
W A S D ile yönel.
Ne yapacağım?
Buraya gideceğim. Hı.
Ondan sonra hangi?
Ha, bu adamı takip edeceğim. Az, az önce adam geçti ya.
Hani?
Git daha öyle.
Nereye?
Şöyle sağa doğru. Heh, bak şu adamı takip et.
Şimdi.
Purple Man. Phone Guy. Heh, takip et o adamı. Takip takip takip.
Oo bu ne ya?
Bunda Golden Freddy var biliyor musun? Golden Freddy de oyunu çökertiyor.
Nasıl geçeceğiz?
Geç şuraya geç.
E adam yukarıdan gitti.
Ha, şuraya geç, şuraya şuraya. Aa, bak geldi öldürdü. Freddy'yi öldürdü. Purple Man geldi, Freddy'yi öldürdü. Korktun mu?
O korkunç değil. İkinci gündeyiz arkadaşlar.
O Springtrap. Bak Springtrap bu, bu levellerde çıkacak. Hiç canavar çıkmadı ya, şimdi hep çıkacak. Hep Springtrap çıkacak. Bak Springtrap çıkarken Springtrap'i görünce hep nerede olacağım biliyor musun? Hep tabletin açık olacak, tamam mı? Springtrap'e bakınca ölüyorsun. Springtrap'e bakmayınca, yani tablete bakınca ölmüyorsun.
Şu an korkuyorum ya.
Korkma, kameralara bak.
Biz pizzacıyız galiba, bilmiyorum.
Hayır.
Ben vallahi senin dediğin gibi bilmiyorum.
Güvenliyiz biz.
Bir pizzacıdayız ama.
Evet. Alçı!
Beren yapma şunları ya.
Pizzacının güvenliğindeyiz. Aha. Aha. Aha Springtrap geçti. Aha bak kameraya hasar verdi bak. Gördün mü?
Ana!
Diğerlerine bak, diğerlerine. Bekle. Diğer sekizi aç, sekizi. Bak. Yok. Tamam bir şey değilmiş. Springtrap buralarda.
Şu an önümüzde mi acaba?
Önümüzde olabilir. Tabletten çıkma. Sakın çıkma.
Korkuyorum Beren. Ah!
Lan niye bağırdın?
Ah! Ah!
<laughs> Dur.
Bu ne?
Springtrap. Dur. Springtrap. Yaratıklardan biri. Sakin ol.
Bu ne?
Gidecek şimdi. Gidecek, bekle. Bekle.
Ya bu ne?
Bekle bak. Bu senin canavarın. Açma. Tabletten çıkma.
Korkuyorum.
Tablet.
Aa, kapattı.
Gitti. Gitti bekle. Bekle, tabletten çıkma. Tabletten çıkma. Sakın tabletten çıkma.
Aha!
Tabletten sakın çıkma.
Aa, korkuyorum.
Tabletten öl, ölürüm de tabletten çıkarmam seni. Tablet, o tabletten çıkılmayacak. O tabletten.
Abi yok.
Şu an arkadaşlar gözüm tabletten çıkma, önüne gelir hemen. Önünde. Aha bak kameraya yine hasar vermiş.
Hani?
Aha.
Anın.
Ses atmıyor oraya işte, ses atmıyor. Aha gitti gitti.
Ya korkuyorum ben ya.
Korkma oğlum hadi. Rüyana girecek değil mi?
Evet. Gel şimdi buraya. Nerede?
<gasps>
Nerede?
Lan.
Şu an önümüzde de olabilir.
Sakın tabletten çıkma. Sakın tabletten çıkma. Ani çıkma bak.
Aa! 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 Oh! Oh! Oh!
Bağırma sakın. Ha tamam. Bu, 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 buraya buraya çık. Buraya. Gir gir gir. Ventilation, ventilation. Kamera sistem ventilation. Hepsine hepsine. Oh, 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 oh.
Aa! Korkuyorum.
Korkma korkma.
Abi ne yapacağım?
Bas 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 şuna bas şuna.
Ya olmuyor. Aa!
Cimcikliyor şu an. <laughs> Bekle oluyor. Tamam. Bu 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 ventilation.
Allah'ım. Ya bu ne? Çok pis altıma sıçtım.
Tamam. Exit yap exit.
Aa!
Tamam geçti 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 geçti.
Allah'ım lütfen. Aa! Oh!
E beni sik.
Ah!
E benim önce.
Annenin yarağını sikeyim.
Ay.
Anneni sikeyim.
Ya korktum ya.
Ebeni
Arkadaşlar.
Ebeni sikeyim. Hadi bunu ben oynayayım, çık.
Ay. Ay.
Hadi ben oynayayım.
Ay.
Evet arkadaşlar ben geçtim. Şimdi ben diyeceğim şimdi Demirkan gibi.
Ay.
Demir önüne yastık al Demir. Ananı sikeyim ya.
Ay kanka. Ya o neydi ya?
Sıçtım ya.
Ben ilkinde çok pis korktum.
Springtrap. Amına kodumun Springtrap'i.
Uy. Şu yastığı almam lazım. Ben çok pis korktum.
Oy ben de korktum lan. Harbi. Bak. Bak ben hiç tabletten çıkmayacağım bak. O adam gelince hemen hani kamerada bir adam verir.
Ma kameradan kendisi çıkarttı ya.
İşte bak kameradan hani kendisi çıkarttı ya. Çıkartmadan hemen bir tane kameraya şey yapacaksın. Buraya gönder. Heh. Bir tane kameraya bir tane kameraya basacaksın, kameradan çıkartamayacak.
Ay korktum. Ben ilkinde çok korktum ama ya.
Aynen he.
Ay şu an rüyama girdi ya. Kucağıma gidiyor şu an.
Ay ben eve nasıl gideceğim la? Oo bir de tek gideceğim eve. Amına koyayım ya. Hem çekim var hem de şey var ya.
Aha burada.
He, Oo Foxy'nin kafası.
Aha ya Foxy aha.
Hayır ya.
Onda.
Hayır. Foxy'nin kafasını. Anan ki. Oğlum ya.
Ses at bir yere.
Hay.
Aha aha gördüm gördüm gördüm.
Ne var oğlum ya korkuyorum. Anan ki.
Sekizde sekizde.
Ebenin ama, ebenin ama, ebenin ama, ebenin ama. Bekle bekle bekle.
Dokuzda galiba. Dokuzda dokuzda.
Anan ki. Korkuyorum korkuyorum. Bekle bekle korkuyorum.
Dokuzda Beren.
Biliyorum biliyorum korkuyorum korkuyorum korkuyorum. Kodumun Springtrap'i.
Ona bak.
Kodumun çocuğu.
On bir. On iki.
Ananı sikeyim. Korktum lan.
Ya yapma şöyle.
Ama bence korktum. Lan. Sakın bakma.
Ses at şuraya. Aha.
Hayır ya ses. Ana ki. Ebenin ama. Ebenin ama.
Aç aç aç.
E, ha açayım da gelsin. Hello. Bunu oynuyor şerif. Ha bak gitti. Sesi duydu gitti. Bay bay.
Zarar verdi ama.
Hayır zarar vermedi. Korkuttu onu.
Yine bas.
Canavarlar işte bizden korkuyor biliyor musun?
Niye?
Hem biz ondan korkuyoruz. O bizim çıkardığımız seslerden korkuyor. Biz ondan korkuyoruz. Nasıl bir mantık? Bak Springtrap burada. Kesin. Kapatayım mı? Evet. Oğlum ben de kapatmaktan korkuyorum ya.
Ya. Ben her şeyden korkuyorum ya.
Ben de, ben de korkuyorum işte kanka. Ama ben önceden oynadığım için oyunu. Benim için bir sıkıntı yok.
Ana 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 ana.
Ses at.
Ananın amı.
Video error dedi.
Video error verdi. Bekle bak, bakma kanka, bakma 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 bakma. Kanka bakma kanka bakma kanka bakma. La kanka hem korkuyorsun hem de bakıyorsun amına koyayım. Böyle iş olması ya. Oh amına. Aha. Bak tüm kare kameralara seri seri basacaksın kanka. İki kameraya hepsine.
Yere ses at, ses at.
Amına koyayım amına koyayım amına koyayım amına koyayım. Amına koyayım amına koyayım.
Korkuyorum.
Korkma. Ben varım yanında.
Allahu Ekber.
Oo, ben de korkuyorum ha. Hepsine basıyorum bak.
Yapma tamam yeter, yavaş yavaş bak.
Niye biliyor musun? Lollipop çocuk gelir çünkü. O geldim hemen. Ç yapamıyorum da. Ana.
Ses at, ses at.
Ben iki, ben iki, ben iki, ben iki. Korkuyorum oğlum. altmış bir F P S alıyoruz. Üf. Arkadaşlar, e, videoya abone, e, kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin. Bekleyin beş saygı duruşu. Heh, tamam attınız. Hissettik. Değil mi?
Evet. Şu an atmayan varsa şu arada bekliyorum, atsınlar.
Evet, hem de hem de elinde yastık var.
Dur.
<laughs>
Atın arkadaşlar, bekliyoruz. Attınız attınız. Evet attınız.
Attınız. Evet. Ono!
Oh Beren Beren ya.
Ananı ki, ananı ki, ananı ki. Sus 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 sus. Ebeninki, ebeninki, ebeninki. Oğlum ben de korkuyorum ya. Amına koyayım. Kapa, gözü kapa.
Ah.
Gözünü kapa. Amına koyayım, amına koyayım.
Atma, gözünü kapatma.
Bekle. Önümüzde. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Arkadaşlar şu an gözlerimiz kapalı.
Ah, benim gelin.
Sıçıyorum, sıçıyorum.
Altı ama olsun. Aç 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 aç.
Ay benim ama. Springtrap'i gördün mü? Camın önündeydi, gördün mü?
At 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 hemen at.
Amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım, amına amına koyayım, amına koyayım. Oh, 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 oh.
Tamam yeter. Ses.
Amına koyduğumu Springtrap'i.
Aa, orada geçti. Geçti.
Gördüm, gördüm, ben de gördüm.
Yemin ettim ki geçti.
Ben de gördüm oğlum.
Beren şu an var ya yanımızda.
Ana.
Yanımıza bak şu altıda.
Sikerim, sikerim, boş ver, sikerim, boş ver, sikerim, boş ver, sikerim, sikerim.
Kesin altılarda. At. At şuraya.
Amına koyayım, amına koyayım. Oğlum korkuyorum, amına koyayım.
Ya Beren.
Altıma sıçıyorum şu an, sıçıyorum, sıçıyorum oğlum. Havuz oldu burada, havuz. Gelin arkadaşlar aquapark, yeni aquapark. Amına koyayım.
Ananı sikeyim. Ama bak ben senden daha çok dayandım.
Altı am olursa hadi.
Altı am.
<laughs> Amin olur.
<laughs> Ananki.
Kaç kaç öldüm tamam.
Ananınki, ananınki, ananınki. Sıçtık.
Abi bakamam. Yes be!
Yes be. Geçtim. Oğlum bu çocukların bağırmasından korktum lan.
Oy.
Ananı sikeyim.
Bir dakika ben geleceğim.
Ya kanka gitme Allah'ını seviyorsan.
Tamam geleceğim kanka ben.
Kanka bekle az, ben de video...
Dur dur.
Kanka video durmuyor.
Bir dakika arkadaşlar hemen gel.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, su içtik geldik, hala su da yanımızda. Çünkü dilimiz damağımız kurudu.
Oy. Ay saçma.
Yemin ediyoruz. Oy, bu oyundan sonra da Outlast'i indireceğiz.
Ben niye bu? Evet.
Öleceğiz mi öleceğiz? Zıpt zıpt.
Ah.
Demir bak kanka.
Arkadaşlar bugün cuma günü olmasına rağmen on on beş video gelecek arkadaşlar.
Aha bak Freddy'nin ölüsü. Aha bak amına kodumun geliyor. Amına kodumun geliyor.
Sizi çok sevdiğimiz için.
Bak sokup geldi bak.
Geçen videoda veren size değer vermiyorum falan dedi ama gerçekten biz değer...
Hayır ben onlara değer veriyorum.
Şaka yapıyorsun ya.
Ha şaka yapıyorum ben Demir'i.
Orada Skywars'ın bölümünde bana şaka yaptı.
Ben Demir'i Skywars'ın bölümünde Demir size hakaret falan ediyor dedim. Amına kodumun sus. Hadi son iki gece kaldı.
Oy.
Hadi bakalım bu bölümde oyunu bitirebileceğiz mi?
Hadi ya ben bitiremedim, bari sen bitir. Ses ver bir yere.
Hı amına. Şş, bir ses verince hı amına diyormuş.
<laughs>
Ana ki. Amına kodumun Springtrap'i. Sıçtım altıma.
Aha orada.
Gördüm işte. O yüzden ses verdim.
Sekizde. <laughs>
Amına soktum.
Ona bak bir de.
Pezo, pezosu. Pezo.
Ona bak bir de. Ben şu camı inceleyeyim özellikle.
Pezovenk. Pezovenk. On yok ki. On nerede lan? On var mı lan?
On demedim camı.
Ha on buradaymış. Hı amına. Bak. Burada bence bir şey asılı. Bir robot asılı. Ana ki.
Ondan.
Kapat. Ana ki.
Aa!
E benim ama. E benim ama.
Şu an elim, <laughs> elimdeki su sıçtı. Ben şu an yaparsam <laughs> Allahu Ekber. Elimdeki suyu döktüm arkadaşlar şu an.
Bak geliyor. Sokuk. Sokuk piç. Sokuk piç.
Ay, ay ölüyor.
Sokuk piç. Huh.
Oy.
Ay.
Elimdeki suyu döktüm.
Kanka. Kanka tam kamera. Tam kamerayı değiştiriyordum. Gördün mü sen de? Ana. Ana. Bu Springtrap.
Beren açma kanka, açma açma.
Kanka bu Springtrap beni şey yapıyor ya.
Elim, elimdeki suyu döktüm.
Üstüm başım su oldu ya. Ananı. Beren yapma ya, yapma. Allah.
Sus sus tamam sus.
Bismillah.
<laughs> Sus oğlum. Bak suyu, suyu çek.
Abi yardım et.
Suyu çek. Amına koyayım. Springtrap oldu. Springtrap orada. Oo.
Ay şu an çok korkuyorum. Suyu hemen bitirmem lazım.
Kanka.
Üstüm başım su oldu.
Amına koyayım. Ya sen de hep hata verip duruyorsun ama ya. Ayıptır yaptın.
Ananı. Ya. E, arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Bu bölümlük de sonuna geldik.
Bir de şunun sesini verelim. <clears throat> Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.